Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir günlük vlog çekiyoruz. Ben şimdi tuvalete gittim, girdim. Sonra bakımımı yaptım. Sonra karnım acıktı, mutfağa gireceğim. Şimdi buzdolabından bir şeyler bakacağım. Bir şey görmüyorsunuz değil mi? Ne denesem acaba? Yiyecek hiçbir şey yok. Ne yapacağız biz şimdi? Aç mı bekleyeceğiz? Saat 1 olmuş, annemi uyandırayım. Saat 1 olmuş lan. Anne. Kalk.
Ne?
Hadi kalk.
Saat kaç?
1. Sabahın 1'i. Anne hadi. Ne? Hayır, o hala uyuyor da <laughs> babam hiç uyanacak halde değil. Sen biraz uyanacak haldesin, hadi. Kalk. Ben şimdi onun kaldırmasını bilirim.
Kalkacağım sana.
Kalk.
Kalkacağım.
Arkadaşlar siz 2 dakika ekleyin. Arkadaşlar ilk önce ayılması lazımmış. <clears throat> Karnım şey oldu. Tokası da burada. Şöyle çok güzel bir tokası var. Bu arada bu yanığı hiç acıtmıyor bakın. Olmuyor bu arada. Gerçekten de olmuyor bakın.
Of arkadaşlar ya. Aa, birisi bir şey yazdı. Hemen ona bakmalıyım. Evet arkadaşlar. Ben sizle bir günlük vlog geçireceğim dedim. Ama bu bence birkaç 3 ya da 4 dakikalık bir video olacaktır. Çünkü o kadar az zamanım var ki arkadaşım yani kuzenim yazıyor Snapchat'ten. O yüzden hepinize bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Öpüldünüz.